Şimdi Ticaret Bakanlığı'ndan bir uyarı geldi. E-ticarette sipariş iptalleri konusunda vatandaşların mağduriyetleri için sektörü uyardı. 6 firmaya 9,2 milyon lira idari para cezası uygulandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada kur ve fiyat artışları nedeniyle siparişlerin satıcılar tarafından herhangi bir açıklama yapılmaksızın veya stokta yok gerekçesiyle iptal edildiği, bu nedenle tüketicilerden çok sayıda şikayet geldiği belirtildi. Yapılan incelemelerde bu yılın ilk 5 ayında 6 firmaya toplam 9 milyon 252 bin lira idari para cezası uygulandığı, 6 firma içinde inceleme başlatıldığı duyuruldu. Bakanlık TOBB ve TESK'de uyarı yazısı gönderdi. Yazıda mevzuata aykırı işlem ve uygulama tespit edilmesi halinde idari yaptırım uygulanacağı hatırlatıldı. Evet, Ticaret Bakanlığı'nın uyarısını aktardık. Şimdi bu konu üzerine konuşacağız. Avukat Atalay Aksay konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi şundan başlayalım. İnternet alışverişinde sebepsiz sipariş iptalleri arttı mı? Bu konuda şikayetler arttı mı?
Aslında bakanlık geçen seneden beri bu işin üzerinde takipçisi ama bu sene özellikle cezaları işletmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Kanundan kaynaklanan hakları var. Tüketicinin korunması yasasından kaynaklı idari para cezası kesme hakları var. Bunları uygulamaya başladı ve ilk 6 ay içerisinde 9 milyon liraya aşan bir ceza işletti satıcılara.
Hı hı.
Aynı zamanda içerik üreticilerine.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Fiyatların ardı ardına arttırılması, stoklarda olan ürünlerin satıcılar tarafından daha yüksek fiyatlarla satılması amacıyla geri çekilmesi sonucunu doğuruyor.
Evet.
Böylece tüketiciler bu anlamda mağdur oluyorlar. Almak istedikleri fiyatların üstünde alıyorlar.
Hı hı.
İlk defa geçen sene Temmuz ayında bir tüketici mahkemesi bu konuyla ilgili bir karar verdi.
Hı hı.
Bir tüketici 329 liraya almak istediği bir kulaklığı üreticinin onu satıştan çekmesi sebebiyle 3 gün sonra stokta yok bahanesiyle almadıktan sonra takip etti aynı satıcıyı ve 3 gün sonra tekrardan onun satışa 444 liradan koyduğunu fark edip bu rakamdan aldı ve devamında tüketici mahkemesine, hakem heyetine ve mahkemesine başvurarak buradan bir karar çıkarttı.
Hı hı.
Bunun üzerine bu karar bakanlığı harekete geçirdi ve özellikle stokta yok bahanesiyle satışa konmayan, satıştan geri çekilen ürünler sebebiyle soruşturma açtı ve halen devam eden soruşturmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Geçen sene 76 soruşturmanın 46'sında ceza verdi. Bu sene de ilk 6 ayda 9 milyonu aşan bir ceza uyguladı.
Hı hı.
Tüketicilerin dikkat etmesi gereken burada Büşra Hanım özellikle 10.200 liranın altında olan uyuşmazlıklarda şikayetlerini ve yapacakları hukuki başvurularını tüketici hakem heyetlerine yönlendirmek.
Hı hı.
Büyük şehirlerde bu sınır 15.430. Onu aşan alışverişlerinde ise doğrudan önce arabuluculuk sürecini tüketerek mahkemeye başvurmak.
Hı hı.
Peki şöyle, mesela ben bir müşteri olarak aldım bir ürün ve bana çünkü bazı iddialar da var. Kendileriyle şirketlerin bazen iletişime geçtiği ve bu şekilde iptal eder misiniz siparişi diye müşteriye de sorulduğu, daha sonra stok yok gerekçesiyle iptal edildiği gibi farklı iddialar da duyuyoruz. Peki ben bir müşteri olarak bana böyle stokta yok gerekçesi ya da farklı bir gerekçeyle siparişim iptal edildiğinde ve bu siparişte de bir fiyatında artış gördüğümde benim haklarım neler?
Büşra Hanım, kanun koyucu bunu özellikle maddenin içerisine yazmış.
Hı hı.
Tüketicinin korunması yasasına bağlı olarak mesafeli satışlar yönetmeliğinin 16. maddesinde 4. fıkrada açıkça stokta bulunmaması bu ürünün herhangi bir şekilde satışının engeli, yani bunun bir zaruri bir iş olmadığı, bunun satışından vazgeçilemeyeceği, eğer bunu teşhire koyduysanız, eğer bunu kendi sayfanızda koyduysanız bir şekilde temin etmeniz gerektiğini açıkça yazmış.
Hı hı.
Kanunda açık hüküm var. Dolayısıyla stokta yok bahane olarak görüyor kanun bunu. Asla bunun bir mazeret olmayacağı, bunu bir şekilde satıcının eğer koyduysa ve alıcı da bununla ilgili bir tasarrufu arzı kabul ettiyse dolayısıyla bunu artık yerine getirmek zorundasın diyor.
Hı hı.
Bununla ilgili tüketicinin seçimlik hakları var.
Hı
İşte söylediğim gibi eğer rakamlar 10.280 liranın altındaysa hemen bununla ilgili şikayet yoluna gidiyor. Bunu çünkü en geç 30 gün içerisinde tedarik edip tekrardan alıcıya, tüketiciye ulaştırmak zorunda satıcı.
hı.
Bunu yapmıyorsanız ya bununla ilgili seçimlik haklarınızı kullanıyorsunuz, ürünün aynısını istiyorsunuz, olmuyorsa tazminat haklarını talep ediyorsunuz. Bununla ilgili de tüketici hakem heyeti, eğer 15.000 lira büyük şehirdeyseniz 15.000 lira sınırının altındaysa yine tüketici hakem heyeti, eğer üzerindeyse bu alacağınız ürün ve gelmeyen, stokta olmayan ürün, o zaman doğrudan doğruya arabuluculuk süreciyle beraber tazminat haklarınızı kullanarak üreticiden bunu tazmin etme hakkınız var tüketici olarak.
Peki bu ürünün miktarı, fiyatı, yani yüksek ürünlerde bu çok yüksek şekilde gerçekleşiyor. Daha düşük fiyatlı ürünlerde düşük şekilde gerçekleşiyor. Bu hukuken bir farkı yok. Bu sizin için ürünün fiyatında bunun bir önemi yok, değil mi?
Ürünün fiyatında sadece başvuru makamı değişiyor. Bu rakamlar işte 15.280'in altındaysa hakem heyeti yoluyla buna gidiyorsunuz hukuki haklarınızı korumaya.
Hı.
Eğer üzerindeyse mahkeme yoluyla haklarınızı korumaya gidiyorsunuz. Ama ben şunu söylüyorum, sizde bunda tüketicinin ısrarcı olması lazım.
Hı hı.
Çünkü kendisinden sonrakilerin de haklarını koruduğunu bilmesi gerekiyor.
Doğru, tabii.
Haklarımızı korumak adına mutlaka hukuki yollara başvuralım. Beraberinde eğer bakanlığa da bir şikayet dilekçesi gönderirseniz bakanlık bununla ilgili resen soruşturma açıyor. Aynı zamanda idari para cezası tahakkuku da gerçekleşmiş oluyor. Sizden sonraki tüketiciler daha rahat bir alışveriş imkanı kazanmış oluyor.
Peki Sayın Aksay, çok teşekkür ediyoruz. Avukat Atalay Aksay.